Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu ben başlıyorum çünkü kışkırtma yapacağız. Şimdi hasta. Mila hasta. Maalesef. Ben onun yerine hasta olduğu için kışkırtma yapacağım. Tam zamanı bence. Şimdi ne yapacağım derseniz bütün ürünleri alacağım. Yeni başladım. Diğerlerini sildim. Hayvan. Böyle hepsini alırım. Hatta üçer alırım, abartma. Yarısını kırma. Şimdi obez yapacağım. Çünkü o bana kaç yıldan beri obez dedi. Ve bundan bitince toplam aynı menüden altı tane daha alacağım. Bütün aynı menüde bir daha. Sonra şimdilik yeter de sonra bir daha alacağım ve kamera obez yapacağım. Bundan iki tane onun. Yani benim kırmızı şişko çok şey istiyor. Çünkü yavaş yavaş toparladığı için zaten böyle bir kışkırtma yapıyorum. Şimdi her şeyden bir tane alayım. Koyamadım. Ama sonra bu yedek, tamam mı? Çünkü doymayacak. Şimdi bir hapım var. Alacağım yani. Hap. Hap alacağım. Açlığını çok çok yüksek tutacak, çok. Yani bir defa yemiş gibi olacak o kadar. Buradan keşke ilaç da sipariş etmiş olsaydık. Bu kadar yeter bile çünkü karnım gerçekten obez yapacağım. Parmağı çok isterse bu isterse tam tanımayan bir ilaç. Yani tanımıyor. Buna bir tane sipariş edeceğim. Bunu da alıp efsane gideceğiz. Evet. Ne kadar sağlıklı olmadığını bilsem bile kışkırtma. Yani ilgi çıkacağını düşünüyorum. Dur. Hastane. Ben su ilaçtan bir tane alabilirim. Tabii. Hadi. Teşekkürler. Rica ederim. Bu ilacı bir şekilde içirmem lazım. Gizlice mi koysam onu da bilmiyorum. Zaten bence gizlice yapayım. Gözünü kapatayım sana. Bir şey yedireceğim diyeyim. Ama asla açma. Aşkım bak gözünü asla açma. Tamam kapattım. Da ben de kapatayım. Ne? Bu ne? Bu ne? Değişik tadı var. Evet desem tamam. Kandırdık he. Gözünün içine koyacağım bakın. Beni izleyin. Ne yapıyorsun? İyiyim. Ay çok açım. Ha. Gerçekten mi? Yani bu kadar istiyorsan. Oh. Neyse. Hızlı yemek daha kilo arttırmış. Tamam. Of. Çok güzel. Çok güzel. Anne dikkat et bazında kadar. Ya babamın yanına gidelim. Dur be. Duramam. Baba bu biraz fazla olmadı. Fazla olabilir. Bunu da kötü. Ay, bu ne ya? Bu ne lezzet? Lan daha var mı? Aşkım ben. İndirimde faydalananı alayım ne? O yüzden çok pahalı ha. Evet.
Kendini yiyecektim. Pamukumu yiyeceğim. Yabancı. Ellerine sağlık. Oh. Of. Normalde bu kadar yemezdim. Ne oldu? Ay evet. Ay çok çok güzel. Yemin ederim. Hepsini de öyle diyeceksin. Yok, bu gerçekten yediğim şeylerden biri. Bu ne farkı yok hani. Yaşı tadını da istiyorum ya. Güzeldi sana öyle gelmiştik. Sorry. Ay, ben kaç kilo oldum acaba? En son 60'tım. 80 kilo. Oh. Bu umurumda değil bak. Umurumda. Ne varsa silip süpürebilirim. Hı. Beni göz. Gerçekten çok güzel. Gerçekten. Evet. Aşkım ne yaptın bilmiyorum. Söz. Çok ihtiyacım vardı ama bunlardan önce buna. Söz. Dayanamıyorum. Kızım anın artık doktorcu şurup verelim. Baba hayır anne. Tadını çıkar annem böyle çok yemez. Zayıflama şey vardı ya. Zayıflama hapı diyor. Onu denemişti de. Zeytin. O da öyle. Aşkım bak. Yavaş sakin. Oh. Bu aslında kaç gündür önce yemediğim için mi oluyor? Oh.
Ya biraz yavaş yeme, hapı ver. Aynen haklısın. Yemeğin içine koyacağım hem de. Daha mı etkili bilmiyorum. Daha etkili. Ne? Aşkım gel ben. Lütfen. Yok yok. Koy aşkım. Evet. Bakın etrafa bakın. Hayır. Aşkım yemekten başka bir şey görmüyorum. Biraz yavaşladım gibi. Bir zahmet. Bu kadar yiyeceğim. Kaç? 100 kilo mu? 100. Bence çok güzel. Süper. Tamam. Ne oluyor? Anam ne oldu? Ne ya? Jelibon galiba. Hı. Ne oldu bana ya? Ne oldu? Bunlar ne? Kocasını yiyorum ben. Çöp bana. Tamam dedim bari. Ben sana gerçek bir şey demedim. Kışkırtma. Ne oldu? Acıktığımı hapı verdim. Ya! Yok. Burayı toparlamak çok zor. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Şu anda çok sinirli. Kim? Benden başka kim sinirli olmasın ya? Artık 2-3 hafta küçük kalıp geri videolara döneriz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve zildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye.